Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizinle beraber Asphalt Nitro oynuyoruz. Evet, dediğim gibi Asphalt Nitro oynuyoruz. Bu arada internet bağlantınızı kapatın çünkü aşırı reklam oluyor. Ne? Kutu veriyor herhalde. Neyse, ben bir yarışımızı başlayalım. Oyun sanki gerçekçi gibi ama mal gibi. İşte 140, 170. Her neyse, yarışımıza başlayalım. Dur. Arabası. Bu güzel. Dur, bir şey daha bakmak istiyorum. Tamam. Her neyse, biz direkt yarışımızı başlayalım. Yakalama odunlar rakiplerini bıraktım. Yavaşlatır falan. Biliyorsunuz ki Asphalt 8 kuzenimle çektik. Asphalt 8'in de videoları gelecek artık. Oyunu da bugün indirdim. Arkadaşlar de şeyi de çektim. Constructor 2 hileli. Onda bizim internet biraz olduğu için internet faturasını ödeyeceğiz. Bugün daha kesildi. Dünden belli yükleyemiyorum. Ay. Birkaç gün oldu işte. Yani oyunun grafikleri bok gibi. Asphalt 8'in grafikleri daha iyi de. Aksiyon evet. Yatarak oynamak biraz garip geliyor. Ha, bir dakika, seçenekler. Aksiyon sürekli sabit. Kontroller. Eğim manileri. Onu kişileştiremiyor muyuz? Nitro şurada. Bunlar ne lan? Bilmiyorum. Yok, değildi. Ufak yayın manuel. Heh. Bunlar ne bilmiyorum.
Dur abi, biz en iyisi bildiğimiz yapalım. Abi düzeltin şunu. Asphalt 8'in kontrolü bu şekilde. Neyse, ilk yarıştan da videoyu uzatmayalım. Oyun biraz kasıyor gibi. Mobizen olduğu için. Belki ben bundan 2-3 yarışırım. Bir tane araba alırım. Onu da yoluma devam ederim. Şu arabalar büyük. Az önce Allah. Az önce 18'te 15 kaldı. Hop, parkur style. Ben nitroyu doğru düzgün kullanayım. Oh. Çok. Sağa mı döneceğiz, sola mı? Upper seni benim. Arkamdaki sokağa bak. Asphalt 8'te bir sinirlendim, bir sinirlendim. Oyunu bir haftalık sildim. Geri yükledim. Her neyse. Bir klasik yarış etkinliğini kazan. Bunlar radyo falan yok mu ya? Onlar da ki falan. Hop. Bir dakika arkadaşlar, ben geldim arkadaşlar. Ufak bir sorun oldu. Çenraylar. Adam gibi. Bunu alabilirim belki. Güzele benziyor. 14.000. Oh, biliyoruz hepsini öldüm Asphalt 8'den. Eskiden Asphalt 8'in çok karmaşıktı. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ama oyunu güncellediler. Daha açık oldu. Radyo.
Abi bir dakika lan, seçenekler. Ses şöyle yapalım. 50. Efektler 100 olsun. Bak Asphalt 8'de şöyle vum yaptım. Müzikte şöyle KMS sabit kalsın. Sonuçları kullan. Reaksiyon has. Şunu 83 yapalım. Evet. Radyo yok mu burada abi ya? Her neyse. Görüyorum nasıl da durmaz. Ne diyor? 200 tarafından kolay. Ama babam bile yapar. Oo. Semadi. Yaptık 200. Texas Rice'de düz veriler bir. Morris'te zor biraz. Düz ril yaparım da hiç rampa yok. Orada bir tane var. Ben geliyorum bebeğim. Hop. Tamamdır. Yarısı aldık mı? El bizimdir. Çok fenadır. Olsunlar. Buna nasıl görüntü kalitesi olmaz ya. Arkadaşlar bir de Asphalt 8'de oyununuz çok kasıyorsa onun görüntü seviyesini düşük yapın. Benimki de kasıyordu bazen. Ama çok fena da değil. İşte biraz orta yaptım. Oyunu rahat oynuyorum. Hadi abi. Görevler tamam. Abi dur dur dur. Bekleyeceğim bekleyeceğim, dur dur. Geliyorlar valla. Dur dur dur. Neyse. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Lütfen abone olmayı unutmayın. Dur, soku kaç verecek? 1699 sayı para. Her neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.